Evet arkadaşlar, kazandibimi şu şekilde yakından göstereyim. Kıvamını da şöyle göstereyim. Bu kazandibinin iki yapma şekli var arkadaşlar. Bu şekilde rulo olarak sarım şekli var. Bir de direkt kare olarak çeviriyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün güzel bir sütlü tatlı yapacağız. Kazandibi yapacağız arkadaşlar. Evde yapımı çok kolay bir ürünümüz, sütlü tatlımız. Gereken malzemelerimiz 1,5 litre süt boşaltacağım. Gerçekten evde çok basit. Yapımı da bir o kadar kolay. Şöyle 2 su bardağı şekerim var arkadaşlar. Bunu şimdi ocağa koyup kaynatacağım. Kaynattıktan sonra şöyle 3 yemek kaşığı nişasta, 1 bardak da su. Bunu da kaynadıktan sonra ilave edeceğim. Şimdi sütümüzü ocağa koyup kaynatalım. Evet arkadaşlar, şu anda sütümüz kaynıyor. Evet, şu anda sütümüz kaynıyor. Şimdi nişastamı şu şekilde yavaş yavaş sütüme yedireceğim. Şu şekilde kepçeyle de kontrol edeceğim.
Evet arkadaşlar, nişastasını verdik. Kazandibimizin sütüne nişastasını attıktan sonra nişastamızı şu şekilde ben size koyuluğunu göstereyim. Evet, şu şekilde koyu olduğu zaman yeterli olacak. Bunu bir 3-5 dakika karıştırdıktan sonra bunu ocaktan alacağım. Daha sonra tepsimizin altını yakacağız. Evet, şu anda kaynamaya başladı. Bunu yaklaşık 3 dakika daha kaynatacağım ocaktan. Bundan sonra indireceğim. Evet, şu anda kazandibimizin kıvamı, sütün kıvamı tamam arkadaşlar. Şu şekilde koyuluğuna bakın. Şu şekilde koyu olduğu zaman yeterli oluyor. 3 yemek kaşığı dolu bir su bardağına nişastayı koyduğumuz zaman tam yeterli gelecektir arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şu anda sütümü ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kazandibimizin tepsisini yakacağız. Altına şu şekilde ben şeker dökeceğim. Evet, daha sonra şöyle bir miktar tepsimizin altına sütümü döktükten sonra şimdi bunun altını yakacağız. Arkadaşlar bunu bu şekilde yakarken ben şöyle bir silistre kullanacağım. Evet, şu şekilde yavaş yavaş bunu, evet, şu şekilde bunun altını yakacağız. Evet, yavaş yavaş tepsimizin altı şu şekilde kızaracak. Daha doğrusu yakacağız bunu. Evet, yavaş yavaş şu anda kızarıyor. Tepsimizi komple bu işlemi yaptıktan sonra geri kalan sütü tatlımızı tepsimize boşaltıp yaklaşık 4-5 saat dinlendikten sonra bunları ters çevireceğiz. Evet arkadaşlar, tepsimizi şimdi öbür tarafını yavaş yavaş bir tarafını şu şekilde şurayı yaktık. Şimdi tepsimizin bu tarafını da yaktıktan sonra geri kalan sütümüzü üstüne dökeceğiz. Evet, şu anda tepsimizi yakmak üzereyiz. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizi yaktık. Geri kalan sütümüzü de şu şekilde dökeceğim hepsini.
Evet, sütümüzün hepsini boşalttık tepsimize. Bunu şimdi bir 3-4 saat bekledikten sonra ürünümüzü kesip ters çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü, kazan dibimizi bir 3-4 saat dinlenmeye alacağız. Evet arkadaşlar, kazan dibim yaklaşık 4 saat bekledikten sonra şu şekilde 3'e dilimledim. Evet, burayı da gene aynı şekilde 3'e dilimleyeceğim. Toplam 9 dilim çıktı arkadaşlar. 1,5 litrelik sütten. Şimdi bunları silistremle ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, kazan dibimi şimdi şu şekilde ters çevireceğim. Şu şekilde de saracağım. Şu şekilde. Evet, şöyle de yakından göstereyim arkadaşlar kazan dibimi.